Haklısın, biraz geç karşılaştık. Oysa hiç konuşmadan anlaştık. Bazı şeyler var ki söylenmiyor. Biz senle sözleri susarak aştık. İnsan acılarla kıvransa da ve o aşkta bir daha doğsa da, dünyasını yeniden kursa da, düşler ve gerçekler ayrı ayrı yaşar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Kolay gelsin.
Ee, ya ben çok teşekkür ederim. Çiçekler çok güzeldi.
Aynen. Bayağı güzel dekor olmuşlardı Nedim'in önünde.
Sen orada mıydın?
İşte hayat. Yani sen bazen birilerine sürpriz yapmaya çalışırken hayat sana sürprizler yapıyor böyle. Bu hayatta hiçbir şeyi çok isteme Cemre. Çünkü bir şeyi ne kadar çok istersen canın o kadar çok yanıyor. Neyse benim toplantıya yetişmem lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abi anneme ulaşamıyorum. Babam anneme ait ne varsa hepsini evden attırdı. Kafayı yiyeceğim, soruyorum cevap vermiyor.
Valla ben de ulaşamıyorum Damla. Telefonunu aradım kapalı, loftan da çıkmış. Yine bir işler çeviriyor ama.
Babam diyecektin herhalde. Annem ortalarda yok çünkü. Babam delirmiş gibi hiçbir şeye cevap vermiyor.
Ee, hadi. Hadi.
Hoş geldiniz efendim. Toplantı odasında sizi bekliyorlar.
Dosyalar hazır mı?
Hazır Agah Bey. İmzalar atıldıktan sonra hisselerinizi Cenk Bey ve Damla Hanım arasında eşit olarak paylaştırmış olacaksınız.
Biliyorum. At imzanı.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Tamamdır değil mi?
Tamamdır Agah Bey. Biz müsaadenizi isteyelim.
Rica ederim. Buyurun. Ee, hadi geçin oturun bakalım.
Ne bu şimdi baba? Yani neden böyle bir şey yapıyoruz ki apar topar?
Öyle gerekti kızım. Artık ben bu şirketin tek bir kuruşunu dahi istemiyorum. Benim yerime bundan sonra siz varsınız. Ee, bu hayatta her şey insan için öyle değil mi? Ben bugün varım, yarın bakmışsınız yokum. Bana ne olur bilinmez. Ama her ne olursa olsun size hiçbir şey olmayacak.
Baba bu nasıl bir konuşma şimdi böyle?
Çok can sıkıcı bir konuşma biliyorum. Ama bunlar gerçekler kızım. Şu hayatın içinde öğreneceğiniz öyle çok şey var ki. Başınıza daha kim bilir neler gelecek. Öyle şeyler yaşayacaksınız ki kendinizi haklı görüp hiç kimse sınanmadığı günahın masumu değildir diyeceksiniz. Şimdi siz hiç kimseye muhtaç olmadan ayaklarınızın üzerinde duracaksınız. İki kardeş birbirinize sıkı sıkı sarılıp kimse kimsenin üstüne binmeden, arkasından dolanmadan yan yana yürüyüp en önemlisi de birbirinize ihanet edip arkadan vurmayın. Bilin ki şu hayatta birbirinizden başka hiç kimseniz yok.
Amca?
Aslında ben bu kararı alalı çok oldu. Ama yürürlüğe girmesi bugüne kısmetmiş. Bundan böyle ben yokum dedim. Benim yerime Damla ve Cenk var.
Damla da mı var?
Ne o? Hoşuna gitmedi mi?
Damla. Nedim. Bakarsan dünya hali bu ya. Bilinmez. Ben hisselerimi iki evladım arasında eşit bir biçimde paylaştırdım. Benim vaktim dar. En kısa zamanda da yönetim kurulunu toplayıp kararımı açıklayacağım. Sizlerden tek isteğim var. Birbirinizin sırtına küfe olmayın. Aynı gemide olduğunuzu sakın ama sakın unutmayın. Siz bu şirkette hisse sahibi olarak üç kişisiniz. Öyle tek başına karar almak, birbirinizi ezmeye kalkmak, dışlamak, üstünlük sağlamaya çalışmak yok. Yalnız şunu da unutmayın ki... Söyle. Anladım. E hadi bakalım. Sizlere kolay gelsin.
Hadi biz de odama geçelim. Gel. Nasıl kapalı ya? Nasıl kapalı ya?
Abi ne oluyor?
Üf, bir saniye.
Alo. Ben Cenk. Bu kadın seni aradı mı ya da haber aldın mı?
Hangi kadın?
Ya biliyorsun kimden bahsettiğim işte.
Aradı aramasına da. Ee? Bak kardeşim olaylar karıştı. Şimdi sen dün geldin buraya. Biz seninle güzelce bir anlaştık. Sonra sen çıktın, arkandan başka bir adam geldi. Tehdit etti beni. Önce bana haber vereceksin dedi. Adam gözlerinden ateş saçıyordu sanki. Ne yapayım? Canımın korkusunu önce ona haber verdim.
Tamam. Ee, bir adres madres numara falan verdi mi sana, isim falan?
Verdi. Bir otelde kalıyormuş.
Heh, dur.
Söylüyorum.
Bir saniye. Dinliyorum, evet.
Büyük Cendere Sokak, No on iki, Sarıyer, İstanbul.
Tamam, tamam. Tamam, kolay gelsin.
Abi ne oluyor anlatacak mısın artık?
Babam annemi buldu galiba. O yüzden apar topar çıktı toplantıdan.
Neden, ne yapacak ki babam?
Vallahi bilmiyorum. Ama babamdan önce gidip annemi bulmamız lazım, onu biliyorum.
E babam çıktı gitti, nasıl yetişeceksin babama? E, otelin numarasını bulalım, internetten arayalım.
Peki tamam bak.
M D Otel buyurun.
Merhaba, kolay gelsin. İyi günler. Ee, ben Sevim Olcay'ı aramıştım. Telefonu kapalı. Ulaşamıyorum kendisine. Odasını bağlayabilir misiniz acaba?
Bugün çıkış yaptı kendisi. Biraz önce buralardaydı ama gitmiş olabilir.
Tamam tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Çıkmış.
Abi ya ben deliriyorum ya da sen delirdin. Sevim Olcay kim ya? Ne oluyor? Babam bizi apar topar buraya getiriyor, hisseleri devrediyor. Annem ortalarda yok. Bunların birbirleriyle alakası ne?
Annem sahte kimlik çıkarmış. Yani ne oluyor ben de bilmiyorum ama daha kötü şeyler olmadan bir an önce annemi bulmamız lazım. Hadi yürü.
Ey gidi Şeniz Karaçay. Küçük kız diye alay ettiğin bu kıza yenildin. Yenildin. Şimdi sen düşün bakalım. Benim bebeğim rahat uyuyacak yakında.
Ya ne olmuş olabilir ya? Ne bu kaçma kovalamaca, ben hiçbir şey anlamadım ya.
Anlayacağız birazdan abiciğim. Anlayacağız.
Tamam kuzum, tamam.
Nurten, bu bebek neden ağlıyor Nurten? Niye susturamıyorsun sen bu bebeği?
Ne yapsam susturamadım. Etinden et koparıyorlarmış gibi ağlıyor.
Anası nerede bunun? Niye bir başına bıraktı bu bebeği?
Bir yere kadar gitti, geleceğim dedi ama.
Ben onu bunu bilmem Nurten. Bu bebeği sustur, ben yoksa gerçekten delireceğim. Bak gerçekten delireceğim.
Ne yapayım? Susmuyor işte. Al bir de sen dene. Belki sen de susar. Aa, vallahi de sustu.
Tesadüftür o. Tesadüftür, al al.
Tesadüftür, niye ben de sussun?
Bak görüyor musun? Yine ağlıyor.
Bak ben de susmuyor. Seni istiyor. Ha.
Aa, aa. Canım. Sen beni mi sevdin? Beni. Ha?
Vallahi de mucize. Ben de durmuyor. Seni istiyor resmen.
Ay çok çok güzelsin sen. Ay çok güzelsin.
Gel.
Sen nasıl şüphelenebilirsin böyle bir şeyden? Böyle bir şeyden şüphe etmem bile benim için her şeyin sonu demek.
Doğru. Yolun sonuna geldik. Bugün burada her şey bitecek. Bu defterin hesabı burada kapanacak. Şimdi bana cevap vereceksin Şeniz. Çocuklarımın babası kim?
Ne duymak istiyorsun? Böyle bir soru sorarak beni ne kadar incittiğini mi? Ha? Sevdiğim adam tarafından böyle bir soruyla nasıl aşağılandığımı mı? Ha?
Bana okuma Şeniz. Çocuklarımın babası kim? Cenk'le Damla'nın babası kim?
Benim hiçbir suçum yok. Her şey abinin suçu. Abin. Baba! Anne! Benim hiçbir suçum yok Agah. Abin. Abin bana...
Abim sana ne?
Abin bana...